Sayın Muhtarım, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın Erzurum için göndermiş olduğu 23 bin dekarlık yazlık buğday çeşitlerini dağıtmaya başladık. İnşallah tohumlar toprakla buluşuyor. Neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ederim. Koronavirüsten dolayı bu kadar sıkıntının içerisinde çiftçiyi desteklemesi gerçekten inanılmaz bir şey. Bunları biz inkar edemeyiz. Herkes görüyor, biliyor. Dünya durduğu anda bile bizim Sayın Cumhurbaşkanımız durmuyor. Ona çok çok teşekkür ederim. İşlerinde başarılar dilerim.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Bol kazançlı, bereketli bir sezon diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Tarım Orman Bakanımızın Erzurumlu çiftçilerimize özelde göndermiş olduğu 23 bin dekarlık alanda ekilişi yapılacak olan yazlık buğday çeşitlerimizin ekimine başlandı. Bol kazançlı, bereketli sezonlar diliyoruz.
Dağıtımını gerçekleştirdiğimiz tüm tohumların bereketli, kazançlı bir üretim sezonu geçirmesine vesile olmasını diler. Hayat eve sığar, tohum ise toprağa sığar diyoruz.